Birçok kentte top atışı yerine Ramazan topu adı verilen ses bombası kullanılıyor. Peki ses bombası nasıl atılıyor? Detaylar haberimizde.
Şehre hakim bir tepeden ezan sesiyle birlikte yapılan top atışı iftar saatini müjdeliyor. Bu köklü Ramazan geleneği yaşatılmaya devam ediyor. Ancak pek çok yerde ses bombası kullanılıyor.
Modern Ramazan topu ateşlendikten sonra otuz metre yükseliyor ve ardından ortaya çıkan ses on kilometreden rahatlıkla duyulabiliyor.
Barış Vardar, Edirne İtfaiyesi'nde görevli. on iki yıldır Ramazanlarda gönüllü olarak top atışı görevini üstleniyor.
İlk zamanki paçavrayla Selimiye Meydanı'ndan atılan topa ulaşmadım. Bu ikinciye bizim belge A sınıfı ateşleyici yeterlilik belgesi aldık. Onunla beraber e, bu havai fişek bildiğimiz havai fişek ama kapsülü yok sadece. Ses bombası tarzında Ramazan topu diye geçiyor.
Ramazan topuyla iftarın duyurulmasının en az üç asırlık bir geçmişe dayandığı biliniyor.
Sevgili